Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, nereye geldim ben? Tekirdağ Ergene ilçesi Ulaş Mahallesi'ne geldim.
Ergene ilçesi Ulaş Mahallesi. Babam buradan bize yatırım yükleri almış.
Babam bu, buradan babam buradan bize yatırım yeri almış bakın.
Yatırım yerini almış. Yatırımlık.
Yatırımlık.
Burası oğlum işte yeriniz.
Burası yerimiz. Hep internetlerden gösteriyorduk baba.
He.
Ama o kulübe yıkı- yıkılır oradan ya. Öyle olmaz.
Kulübe yapmışlar burayı.
Cafer arıyor mu?
Arayacak.
Arkadaşlar burası
O kulübe.
Cafer'e bak şu an. Cafer dedi ya.
hiç bizim oralara benzemiyor buralar ha. Değil mi anne? Baksana dümdüz her yer dümdüz. Ne güzel. Düz arazi.
İki tane, iki tane evsi var burada.
Babam yerine bakıyor.
Bak. Anne.
Arkadaşlar.
Bir de burası var ya.
Efendim.
Size değişik bir video yapıyorum. Bakın buralara kadar geldik.
Oğlum geliyormuş.
Kim geliyormuş dedi?
Oğlum.
Oğlum kim?
Onun oğlu.
Ha.
Cafer.
Baba. Cafer işteymiş de oğlu gelecek.
Ne gerek var ya?
Arabaya bak.
Evdeymiş oğlu.
He.
Oy soğukmuş buralar be.
Ben gidiyorum yukarı be. Arabanın kapısı açık.
Arkadaşlar.
Hı?
Zonguldak'a geri dönerken de çekerim size. He?
Karşı fabrikalar.
He, fabrikalara bakın arkadaşlar. Fabrikalar var oralarda.
Şurada.
Burada iş imkanı çok. Tekirdağ. Şöyle yakınlaştırayım ben size. Şöyle sakin sakin çekem de. Anlan nerede olduğumu. Hızlı çekiyorsunuz, çekiyorsun diyorsunuz. Hı, size sakin sakin çeken bakalım. Böyle. Dümdüz be. Hey yavrum benim. Yerimiz yatırımlık yeri. Öyle arkadaşlar işte. Buralara kadar geldik. Gelirken geceydi. Hep uyudum. O yüzden çekemedim bir şey. Geldim. Şimdi çekem dedim. Yağmur var şimdi. Ben arabaya gidiyorum. İnşallah telefonum da bozulmaz. Etçük daha çekem size. Şuradan da çekem. Böyle. Burası değil, burası. Böyle arkadaşlar.
Poz ver.
Evet arkadaşlar bakın at. Şimdi Eda ablanın yanına geldik arkadaşlar. O da buralardaymış. Yani burada oturuyor da.
Dur bak, dur abi.
Allah, her yerde at var arkadaşlar. Küçük küçük küçük.
Gel gel.
Allah korktum.
Çek veren.
Sallıyor musun?
Abu. Eda ablalar atlara bakıyor arkadaşlar. Bakın.
Burası çiftlik değil mi?
Hı hı, çiftlik.
At çiftliği.
Allah.
Ne oldu anne?
Oy.
Huysuzlanıyor be.
Nasıl sesler çıkıyor? Gel küçük küçük. Allah.
Zevkli.
Görüyor musun?
Hı, gözüküyor.
Tam zevkli iş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Maşallah yani.
Sekiz tane beygir var. on bir tane var. on bir beygir. Üç tane içeride var. Bir tane daha var.
Atlar dolu arkadaşlar burada. At çiftliği. Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Gösteririz oğlum, gösteririz. İyi be az kaldı ya. Çekti oğlum. At duruma. Mustafa dedenle, Hayrat deden görsün. Ama sesim çıkıyor mu değil mi?